Layiklik ne demektir?
Layiklik çağdaşlıktır, insan haklarıdır, demokrasidir.
Şeriat ne demektir?
Şeriata dar ağacına gitmektir, adamı katletmektir. Hayat sıkıcıdır. Çok kötü yani. Şeriat ben benimsemiyorum. Ben zaten çağdaş bir kadınım. Cumhuriyet kadını, ben şeriata karşıyım.
Abla, layiklik ve şeriat ne demektir?
Tanımıram ben ne bileyim.
Layiklik ve şeriatın kelime anlamı nedir? Layiklik ve şeriatın kelime anlamı nedir?
Layiklik. Bilmiyorum.
Layiklik hiç duymadın mı?
Ya duymuştum, unuttum.
Şeriatı duydun mu hiç?
Aa.
Onu duymadın mı? Tamam. Bundan sonra araştırırsın.
Tamam, bakacağım şimdi.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Layiklik ve şeriatın kelime anlamı nedir?
Layiklik ve şeriatın.
Evet.
Şeriat İslam'dır abi. Allah'tır, peygamberdir. Layiklik de kim nasıl biliyorsa o şekilde bilsin. Benim için bir sıkıntı yok. Ben Allah'ı biliyorum, başka kimseyi bilmiyorum abi.
Layiklik ne demektir?
Aa, cevap veremem. Çok heyecanlanırım. Başka bir soru sor.
Şeriat ne demek?
Aa, ona hiç cevap veremem.
Layiklik ve şeriatın kelime anlamı nedir?
Ya layiklik herkesin bildiği din devlet işlerinden ayrılması.
Evet.
Şeriatta dini kurallara göre toplumun yönetilmesi.
Layiklik ve şeriatın kelime anlamı nedir?
Laiklik, din ve devlet işlerini karıştırmamaktır. Şeriat da İslam'ın kurallarıdır.
Sen hangisini istiyorsun?
Laiklik olsun ya.